Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere çeşitli kesir problemleri çözeceğim, anlatacağım. Yazılılarda, sınavlarda, denemelerde karşınıza çıkabilecek kesir problemlerinin örneklerinden yazdım. Kolaydan zora doğru gideceğim. En sonda bir tane de yeni nesil soru sizler için yazdım. Uzun ve zor bir soru. Bunu en sonda çözeceğiz. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Birinci soruyu okuyalım. dört yüz elli kişilik bir sinema salonunda koltukların altıda dördü doludur. Buna göre dolu koltukların sayısı kaçtır diyor. Kesir problemlerini çözerken şekil veya resim çizerseniz daha kolay yaparsınız. Ben de size örnek göstereyim. Şimdi altıda dördü dolu diyor ya. Onun için şöyle bir bütün yapalım. Ve bu bütünü altı parçaya ayıralım. bir, iki, üç, dört. Ben bilerek kapatmadım eşit olsun diye. Şöyle beş ve altı. Burası bir sinema salonu olsun mesela. altı parçaya ayırdık değil mi? dört tanesi doluymuş. Ne yapacağım? dört tanesini şöyle tarıyorum. Evet, bu şekilde resimle de göstermiş olduk. Yani dört yüz elliyi altıya ayıracağım. altı parça eşit parça yaptık ya. O yüzden dört yüz elliyi altıya böleceğim. Paydaya bölüyorum. Şimdi dörtte yok. kırk beşte altı yedi kere var. yedi kere altı kırk iki. üç kaldı. sıfırı getirdim. otuzda altı beş defa var. otuz oldu. Ve bir parçanın yetmiş beş olduğunu anladım. Bakın burada dört parçası dolu diyor. O zaman bulduğum bu bir parçayı dört ile çarpacağım. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere yedi yirmi sekiz, iki de elde otuz. Bakın dolu olan koltukların sayısı demek ki üç yüzmüş. Bu problemde şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Salonun tamamını baştan bize problem vermişti. Salonun tamamının dört yüz elli olduğunu biliyorduk. Eğer bir şeyin tamamını biliyorsak ve kesir kadarını bize soruyorsa paydaya bölüyoruz, pay ile çarpıyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Bir otomobil dört yüz otuz dört kilometrelik yolun yedide beşini gitmiştir. Buna göre gitmesi gereken daha kaç kilometre yolu kalmıştır? Hemen bir resim yapıyorum yine.
Bu kez yedi parçadan oluşacak. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle eşit bir şekilde ayarlıyorum. altı ve yedi. Ne kadar gitti? beş parça gitti. O zaman şöyle beş parçayı tarıyorum. Bu kadar yolu gitmiş. O zaman yediye böleceğim. dört yüz otuz dördü yediye bölüyorum. Bakın yedi eşit parçaya ayırdım ya. Bölelim. dörtte yedi yok. kırk üçte yedi altı defa var. altı kere yedi kırk iki. bir kaldı. dördü getiriyorum. on dörtte yedi iki defa var. Buradan bir parçanın altmış iki olduğunu anladım. Şimdi buradan sonra iki farklı yoldan yapabilirsiniz. Şöyle. Soruda bize şunu soruyordu. Daha kaç kilometre yolu kalmıştır diyor. Bakın burada kalan yol iki parça. Yani altmış ikiyi iki ile çarparak bulabilirsiniz. Ya da ben ilk önce normal yoldan devam edeyim. İlk önce gittiği kısmı bulayım. Yani beş ile çarpayım altmış ikiyi. Çarpıyorum. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere altı otuz. otuz bir. Yani üç yüz on kilometre gitti. Kalan yolu bulmak için dört yüz otuz dörtten üç yüz onu çıkarıyorum. dört, iki, yüz yirmi dört kilometre yolu kalmıştır. Ya da ikinci yöntem, daha kısa olan yöntem. Hani biz yediye bölmüştük ya, bir parçayı altmış iki olarak bulmuştuk. Kalan kısım iki parça. O zaman altmış iki ile ikiyi çarparız. iki kere iki dört, iki kere altı on iki. Yine aynı sonucu buluruz. Fakat buradaki yolu kesirlerle toplama çıkarmayı öğrendikten sonra yapabilirsiniz. Çünkü kalan yola diyelim ki resim çizmediniz. Kalan yolun kaç parça olduğunu nereden bulacaksınız? Şuradan bulacaksınız. Şurada göstereyim. E, yolun tamamı yedide yedi oluyor. Gittiği kısmı çıkaracaksınız. Ve kalan kısım yedide iki olacak. Buradan anlayacaksınız. Yani o yüzden diyorum hani kesirlerle toplama çıkarma işlemini öğrendikten sonra yaparsınız diye. Resim çizdiğinizde zaten görüyorsunuz gerçi. Şimdi devam edelim bakalım. Üçüncü soruya bakalım. Bu kez farklı bir türde problem var. Şöyle. Mehmet bilyelerinin sekizde birinin sayısının on sekiz tane olduğunu söylüyor. Buna göre Mehmet'in bilyelerinin tamamı kaç tanedir diyor. Şimdi şekille göstereceğim yine. Az önceki problemlerden biraz farklı bir problem. sekize ayırıyorum. Şöyle ilk önce dört parça yapıyorum. Bir de yandan ayırdığımda sekiz parça oluyor. Ve bir tanesinin, yani bir parçanın sayısını söylemiş. Bize şu bir parçayı boyayalım. Ve bir parçanın on sekiz tane olduğunu söylemiş. Bakın burada az önceki problemlerde tamamını biliyorduk. Ama burada bilyelerin tamamını bilmiyoruz. Zaten bize tamamını soruyor. Biz sadece sekizde bir parçayı biliyoruz burada. O zaman ne yapacağız? Bir parça on sekiz tane ise tamamı sekiz parçadan oluştuğu için on sekiz ile sekizi çarpacağız.
sekiz kere sekiz altmış dört. Elde var altı. sekiz kere bir sekiz, altı da elde on dört. Demek ki bilyelerin tamamı yüz kırk dört taneymiş. Bu şekilde bulduk. Eğer resim çizmediyseniz şu kadar parçası on sekiz tane diyorsa sekizde bir parçası, o zaman burada hani az öncekilerde ne yapıyorduk? E, tamamını bildiğimizde paydaya bölüyorduk. Ama burada tam tersini yapıyoruz. Paydayla çarpacağız bu sefer. Diğer dördüncü soruya bakalım. Biraz daha gelişmiş hali yukarıdakinin. dokuzda beşi altı yüz yetmiş beş kilogram olan elmaların tamamı kaç kilogramdır diyor. Yine bunu da şekille göstereyim size. Şöyle bir şekil yapalım. dokuza ayıralım önce. Şöyle üçe ayıralım. Sonra buradan da üçe ayıralım. Ve dokuz parça oldu. Sonra bunun beş parçası diyor. Onu da şöyle hemen hafifçe bir boyayalım. Evet. beş parçayı böyle karaladık. Ve bu beş parça altı yüz yetmiş beş kilogrammış. Yani bize burada elmaların tamamını söylememiş. beş parçasını vermiş burada. Zaten tamamını soruyor. Burada şunu yapacağız. beş parçayı bildiğimize göre ilk önce bize söylediği sayıyı altı yüz yetmiş beşi yukarıdaki beşe böleceğiz. Hani ilk birinci problemde ne yapıyorduk? Paydaya bölüyorduk ama burada tam tersini yapıyoruz. altı yüz yetmiş beşi yukarıdaki pay kısmına beş parçaya bölüyorum ve bir parçayı bulacağım. altıda beş bir kere var. bir kere beş beş. bir kaldı. yediyi getiriyorum. on yedide beş üç kere var. üç kere yedi on beş. iki kaldı. yirmi beşte beş beş kere var. beş kere beş yirmi beş. Bir parçanın yüz otuz beş olduğunu anladım. yüz otuz beş kilogram elma. Ve tamamını bulmak için elmaların tamamı dokuz parçaydı. O zaman yüz otuz beş ile dokuzu çarpacağım. dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. dokuz kere üç yirmi yedi. dört daha otuz bir. Elde var üç. dokuz kere bir dokuz. üç de elde on iki. Demek ki elmaların tamamı bin iki yüz on beş kilogrammış. Böyle problemlerde de belli bir parçayı bize söylediyse yukarıdaki parça bölümünde ilk önce bölme yapıyoruz. Sonra aşağıdaki tamamıyla çarpma yapıyoruz. Beşinci soruya geldik. Videomun başında söylemiştim. Sorular gitgide zorlaşıyor diye. Az öncekilerden biraz daha zor bir soru bu. Bursa'dan İzmir'e hareket eden bir yolcu otobüsü yolun yedide ikisini gittikten sonra mola verdi. Sonra kalan yolun beşte dördünü gidince tekrar mola verdi. Geriye gitmesi gereken otuz dokuz kilometre yolu kaldığına göre Bursa-İzmir arası kaç kilometredir diyor. Yani burada tamamını soruyor. Şimdi bu soruyu en kolay çözmenin yolu şekil yapmak. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Hemen şöyle güzel bir şekil yapalım.
İlk önce yedide ikisini gitmişti değil mi? Ben bunu bir yediye ayırayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biraz fazla ayırmışım. Şöyle yapalım. Bunlar fazla. Burayı saymayalım. Evet. yedi parça. Ve iki parçasını gitti. Şu iki parçayı bir gitsin bakalım. Şurayı boyayalım. Tamam. Sonra burada mola verdi değil mi? İki parçayı gitti. Şuradan çıktı yola. İki parçayı gitti ve mola verdi. Sonra ne diyor? Kalan yolun beşte dördünü gidince. Bakın kalan yol burası. Zaten kalan yol bakın beş parça kaldı. O zaman işimiz kolay. dört parça daha gidince dört parça daha gitsin. Onu da başka bir renkte gösterelim. dört parça daha gidiyor. Evet, dört parça daha gidince ne diyor? Git, gitmesi gereken geriye kalan otuz dokuz kilometre yolu kalmış. Yani zaten bir parça kaldı sevgili öğrenciler. Şimdi problem çok kolaylaştı. Biz bir, artık bir parçayı biliyoruz. E, Bursa İzmir yolunun ne kadar olduğunu tamamını çarparak bulabiliriz. Çünkü tamamı yedi parçadan oluşuyor. O zaman otuz dokuz ile yediyi çarpalım. yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı. yedi kere üç yirmi bir, altı da elde yirmi yedi. Eğer resim çizmeseydim, şekil yapmasaydım çözmek biraz daha zor olurdu. Böyle zihnimizde canlandırmamız gerekirdi. En güzeli resim yapmak böyle bir soruda ve cevabı çok kolay bir şekilde bulmuş olduk. Geldik son sorumuza. Biraz zor oldu galiba ama bir bakalım. Yandaki tenekenin altıda dördü su ile doludur. Umut tenekenin tamamını doldurmak istedi ve başka bir kapta bulunan bin dokuz yüz altmış beş mililitre suyun hepsini tenekeye döküverdi. Fakat su fazla geldi ve iki yüz otuz yedi mililitre su taşıp yere döküldü. Bu anlatılanlara göre teneke tam dolu olduğunda içinde kaç mililitre su olur? Şimdi buradaki resim bize çok yardım edecek. altıda dördü zaten dolu. Umut nereyi doldurmak istiyor? Şu kalan iki parçayı doldurmak istiyor değil mi? Başka bir kaptaki suyu getiriyor. Bunun içine hop hepsini döküyor. O getirdiği kapta bu kadar su varmış. Fakat su fazla geliyor. Bu fazla gelen kısım dökülüyor, yerlere dökülüyor. Dökülenler de iki yüz otuz yedi mililitreymiş. Peki o zaman biz şu fazlalıkları bir çıkaralım değil mi? bin dokuz yüz altmış beşten döktüğü o iki parçaya döktüğü sudan fazla olan yere taşanları çıkaralım. iki yüz otuz yedi. beşten çıkmaz. on beşten yedi çıktı. sekiz. Burada kaldı beş. iki kaldı. yedi. bin yedi yüz yirmi sekiz mililitre su tenekenin içine dökmüş oldu. Ve bu döktüğü kısım iki parçaydı değil mi? O zaman ne yapıyoruz? bin yedi yüz yirmi sekizi ikiye bölüyoruz ve bir parçayı bulacağız. birde yok. on yedide iki. sekiz defa var. on altı oldu. bir kaldı. ikiyi getirdim. on ikide iki altı defa var.
sekizi getirdim, dört defa var. Ve ne oldu? sekiz yüz altmış dört mililitreymiş bir parça. Ve tenekenin tamamı dolu olduğunda. E bir parçasını öğrendik artık. sekiz yüz altmış dört. Tenekenin tamamı altı parçadan oluşuyordu. altı ile çarparız. altı kere dört yirmi dört, elde var iki. altı kere altı otuz altı, iki de elde otuz sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz, üç de elde elli bir. beş bin yüz seksen dört mililitre su alıyormuş tenekenin tamamı. Cevabı bu şekilde yapmış olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.